Bildiğiniz üzere bundan 2 hafta öncesine kadar kendi şahsıma sıfır destansı full bapli bir hesap aldım. Aranızda bilmeyenler varsa Mete'den rica ediyoruz. Onu hemen hızlı bir şekilde şöyle ekranları getirse çok tatlı olur. Yaklaşık 70-75 bin izlenip ilk defa sonunda 10 bin like alan bir videomuz arkadaşlar. Ve yorumlar kısmına hayırlı olsun yazdığınız için de çok teşekkür ediyorum. Aynı performansı bu sefer bu videoyu da bekliyoruz. Like atmak o kadar zor bir şey değilmiş. Demek ki istediğinizde atabiliyormuşsunuz. Umarım bu çekeceğimiz videonun ikinci bölümüne aynı performansı bekliyoruz. Kesinlikle 10.000 like geldi. Her türlü attığınız sağ alttan hemen abonenizi kontrol etmekte fayda var. Bildirimleri de tümünü alırsanız atacağımız her videodan haberdar olabilirsiniz. O zaman hızlı bir şekilde Beyple hesabımızı ekranlara getirdik. En son hatırlarsanız arkadaşlar gittik hesabı M4'ümüzü aldık. Arkada görmüş olduğunuz SSG Cooper'ımızı aldık. Bir de üstüne o da yetmezmiş gibi envanteri açtık. Envanterde toplamda 3 tane mumya aldık. Sadece alamadığımız bir mumya var. O da yeni gelen alevli mumya. Onu çok uğraştık, çok uğraştık ama maalesef çıkartamadık. Yani pek de aslında şu anlık ihtiyacımız var mı? Yok. Hatırlamayanlar için Mete'den rica ediyoruz. Buraya ufak bir kesit koysun. Dönerken de vermedi. Son 8100 UC'miz derken mumyayı da çözdük. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde arkadaşlar mumyaları çıkarttık. Sadece şu anda tek bir eksiğimiz var. O da biliyorsunuz yeni gelen alevli suret mumyası. Bunu maalesef alamadık. Maalesef alamadık ama yani gidip de sırf bir tane mumya için tekrardan UC basmanın hiçbir anlamı yok. Onun da sebebi şöhrete girdiğimizde zaten destan sayısı bağırıyor. Diyor ki bana destansı lazım. Bakın arkadaşlar toplamda 17 destansımız var. Gidip bir mumya için 30-40k UC harcamaktansa giderim bu hesaba destansı alırım ya da hızlı bir şekilde atölyesine girer buraya kasabildiğim kadar silah kasmaya çalışırım. Toplamda 7 adet geliştirilebilir silahımız var. Biliyorum ikisini aynı anda yapamayız. Hem destansı hem silah hayatta olmaz. Teker teker elimizden geldiğince bölüm bölüm arkadaşlar bu hesabı da geliştirmeye birlikte çalışacağız. O zaman ilk olarak bu bölümde ne yapalım biliyor musunuz? Destansı yerine gidelim alabildiğimiz kadar geliştirebilir silah almaya çalışalım. Şimdi arkadaşlar 7 tane geliştirebilir silah zaten cepte. Hemen hızlı bir şekilde buradan Mighty'ye giriyoruz. Mighty'de almadığımız toplamda kaç tane silahımız vardır? Teker teker sayalım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, kasmasa bir de. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Toplamda 22 adet geliştirilebilir silah var burada ve hepsini de almayı düşünüyoruz. Artık ne kadar çıkar ne kadar eder tam olarak bilmiyorum ama amacımız elimizden geldiğince buradaki tüm silahların hepsini fulllemek. Tabi Mighty'yi açarken biz de hani birazcık şans varsa şu setlerden bir iki tanesini belki çıkartabiliriz. Zaten şu an 7 denizler setimiz ve aynı zamanda şapkası var hesapta. Ama yani ne bileyim belki bunu atar. Hani Allah'ın hikmeti arkadaşlar. Olur mu olur, niye olmasın.
Yani amacımız tamamen bu hesaba alabildiğimiz kadar silah almak. O yüzden şimdiden keyifle arkanıza yaslanın ve sadece şu videonun keyfini çıkartın. Biliyorum şu an elimizde 8K UC var. Tabii ki de bu kadar UC yetmez. Ve aynı zamanda satın alma bonuslarımız tükendi. Yok arkadaşlar, buradan yararlanamayacağız. Biz o yüzden birazcık daha UC yüklemesi yapalım. Buradan nereye gidiyoruz? Hop. Hızlı bir şekilde hesap.com.tr'ye geliyoruz. Burada toplamda 5000 TL'lik bakiyemiz var. Arkadaşlar 16.200 UC bizim için yeterli olur. Zaten hesapta 8100 var demiştik. Hemen ID'mizi yapıştırdık. Hızlı bir şekilde bunu da satın alıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Siz de açıklama kısmına bıraktığım linke tıklayarak buradan güvenilir, ucuz, hızlı bir şekilde alışveriş yapabilirsiniz. Ve ayrıca tabii yine sizleri düşündük. Çekilişler kısmına girdiğinizde abi buradaki tüm çekilişlerin hepsine ücretsiz katılabilirsiniz. Özellikle buradaki ucuz, orta, pahalı hesap fulleme çekilişine katılmayı unutmayın. Bu video için sadece 50k UC harcıyoruz. Yani arkadaşlar üyelik açın, hızlı bir şekilde hepsine katılın. Para almıyoruz, merak etmeyin. Sadece girin, üye olun, katılın. Bu kadar. Şimdiden iyi alışverişler, bol şanslar diyerekten oyunumuza geçelim. Arkadaşlar hesabımıza 24k UC'miz geldi. Hızlı bir şekilde buradan artık lafı uzatmıyoruz. Mighty'ye giriyoruz. Alabildiğimiz kadar silah almaya çalışacağız. Hızlı bir şekilde haftanın ilkini yapıştırıyoruz 5 UC. Bakalım 7 geliştirebilir silahtan toplamda kaça kadar çıkartacağız. Amacımız şöyle bir 15-20 tane alabilmek. Umarım alabiliriz. Toplamda 24k UC'miz var. Bu arada süresiz çıkarsa beyler biz gene gözümüzden kaçırıyoruz. Bakın arka planda 3-4 kişiyiz ama insanlık hali. Siz o çıkan şeyin yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Biz de buradan devam edelim. Şöyle vurduk. İlk amblemimiz geldi. Haydi bismillah. Abi en kısa sürede ver bana, alabildiğim kadar amblem ver, destansı falan ver derken Metal Orman SKS aldık.
Çok güzel.
İlk geliştirebilir silahımız hayırlı uğurlu olsun. Çok iyi, çok iyi. 4 müydü bu, 5 miydi beyler?
4.
4 diyor. Tamam, 4 amblem, 4 amblem cepte abi.
Galiba 4.
Bu kadar basit. Ya ulan her açılım keşke böyle olsa. Bu arada SKS bir daha gelebilir. Malzeme de lazım. Güzel, 2 oldu.
Aynen.
2 oldu. Bir onlu da
İnşallah daha fazla gelir.
Destansı Türk yine gelecek.
Bir onlu da 2 tane amblem görelim ya. Yapalım, o sporu yapalım. Süresiz tava çıktı.
Tava bende.
Hem de 2 tane olmuş lan. Bak diğerini görmemiştik. Güzel, bir tane de amblem geldi. Gayet iyi, gayet iyi. Şöyle arda arda üçlü dörtlü çıkartsak çok tatlı olacak da. Nerede? En baba 2 tane görebildik. Bir tane daha geldi. Çok iyisin oğlum. Bu hesabı yavaştan dizmemiz lazım. Hem silah konusunda hem destans konusunda. Şimdi silahları dizeceğiz. 3. bölümde çok iyisin. Çok iyisin.
Oy.
Üçüncü bölümde isterseniz destansları da alırız sadece 10.000 like.
Güzel güzel.
Arkadaşlar hani ticaret yapıyoruz ya. Siz like atıyorsunuz, ben de üstüne hem silahları hem de destansları güzel güzel alıyorum. Gene süresiz tava çıktı. Oğlum tavayı niye bu kadar fazla veriyor lan? Skrell de süresiz çıkarsa çok güzel olur. 7 oldu. 7 oldu. Ha, gayet iyi.
Üçüncü bölüme gerek kalmayacak. Nerede alacağız burada?
Abi destansı çıkmayacak bu arada. İçinden bir ses destansı vereceğini söylemiyor.
Kafa atacak kesin.
Kafa olur, kafa olur, kafa olur da kafa yok ki oğlum.
İki destansılık atar onda.
Kafalık bir olayımız yok.
İki destansılık var ya.
Yok o çıkmaz. Bak şu. En baba ne çıkabilir biliyor musun? Bu veya bu. İkisinden biri çıkabilir. Yani umarım.
Okey.
Bu çıksa da iyi kanka.
Ya tabii destansı çıksa kafi arkadaşlar, niye olmasın? Ama çıkabilecek iki ihtimal var. İki tane destansı et, bu kadar.
Hava yine verdi.
Yine tava verdi ya.
Abi tava ile işimiz yok. Bana amblem ver, amblem. Arda arda amblem ver. Bak bu da çıktı. 2 olmuş. Skarel'den var mı? Skarel'i hiç görmedim. Skarel'e bakalım. Yok daha vermedi. Bir amblem daha geldi. 12 tane oldu. Bu 3-4 silah demek oluyor. 13 oldu.
13.
Gayet iyisin lan. Bu şekilde devam. Hiç bozmadan hemen gelelim avantajlardan da hızlı bir şekilde toplayalım. Buradan bir klasik sandık geliyor. En son klasik sandıkların hepsini açacağız. Ben şeye bakmadım ha. Biz öyle anlatıyoruz da. Oğlum bu hesabın RP'si açık mı? Açık değil.
Ha, değil.
Bak bak. Oğlum bir de zaten bak 40 seviyede 2 tane destansı veriyordu. Bunu 3. bölüme saklayalım mı?
O da olabilir abi aslında. Hemen
Ama
Bence de o
açmaya gerek
50'de de bir tane SLR
zamana kadar daha
Silah var.
veriyor. Bence bunu 3.
Abi bence bırakalım.
bölüme saklayalım.
Olur.
Okey,
bence de.
Bence de.
okey. Arkadaşlar buradaki destansları 3. bölüme saklıyoruz. Hemen kaldığımız yerden devam edelim. Aklımızda bulunsun. Orada bir SLR'ımız var. Onu da silahlara katacağız beyler. Sonuçta onu da alabiliriz canım.
Bu arada etkinlikten kuponları aldın mı bu arada?
Etkinlikten kuponları almadık ama bir tane daha amblem aldık ya da almış da olabilirim. Tam hatırlamıyorum. Etkinlik dükkanına girdim, almamışım. Arkadaşlar, zaten bir tane lan nasıl?
Bir tane olabilir.
Oğlum bir tane kalmış lan hakkın. Ana neyse.
Hayda.
Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Olduğu kadar. Olduğu kadar. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Hayvan gibi amblem lazım. Amblem ver. Sadece amblem. Ben bu Mythic'teki tüm silahların hepsini almak istiyorum. Bir tane daha amblem geldi. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Hemen serisinden arkadaşlar. Skarel süresiz çıkmadı mı oğlum hala?
Daha çıkmadı abi.
Allah Allah. Çok garip. Vallahi çok garip. Hayvan gibi süreli Skarel atıyor. Bir amblem daha geldi. 18 amblem oldu. Ben diyorum ki bir 30-35'i gördük gibi ya. Ne dediniz?
Gördük ya.
Gördük gördük.
Çok iyi olur.
19 oldu. Bu arada parçalarla bir tane geliyor.
Oy.
19, 21 üstüne buradan alıyoruz 22.
Oy.
22.
Bir de üstüne etkinlik dükkanından birazcık bundan alıyoruz. İyi iyi iyi. Size bir şey değil mi? Çok güzel olacak arkadaşlar. 7 silah bugün 25'e 30'a kadar çıkartmaya çalışacağız. Bir amblem daha geldi. Klasik sandıkları da açacağız. Umarım. Of çok güzel.
Güzel.
Oğlum hiç bozma. Ne olur bozma. Bu şekil. Bu şekil devam. Bozma gerek yok. Yapma bunu kendine. Yapma bunu bize.
Çok iyisin. 24 oldu.
Güzel.
24 oldu ve şu anda 13.945 UC'miz kaldı. Abi ben diyorum ki yavaştan parça parça çekmedik mi? Yavaştan böyle
En son alırsak daha mantıklı değil mi?
Alalım abi.
bence en son almayalım. Hani en ucuzlarını alalım ki silahlar biriksin diye düşünüyorum.
Ha, tamam. Tamam. Tamam.
Şimdi akrebi direkt çekiyoruz arkadaşlar. Çünkü buranın en ucuz silahı akrep abi. 3 tane amblem verip bunu çektik. Hayırlı olsun. Çok güzel. Onun dışında 3'e 3'e satılan bir şey var mı? Yok. Geriye aa var, pompalı var.
Hepsi 4 kat abi. Ha, pompalı var.
Pompalı var. Pompalıyı da aldık. Pompalıyı da aldık. Çok güzel. Çok güzel. Nice arkadaşlar. Şimdi artık ciddi anlamda gerekli olanlara. Ben diyorum ki Groza şart. Vallahi şart.
Aynen.
Olmazsa olmaz arkadaşlar.
Mantıklı.
Alalım ya.
Hem ekonomik hem de güzel bir Groza. Bunu aldık. Ondan sonra ben diyorum ki Thompson.
MG.
Thompson beyler.
Thompson'ı alalım ya.
Ki bu Thompson arkadaşlar ciddi anlamda çok güzel.
Thompson da alalım.
Ben çok seviyorum. Bunu da cukkaladık. Hayırlı olsun baston şekeri.
Bir tane de bizon çekelim.
Bizon olabilir. SKS olabilir.
MG olabilir.
MG
Bu SKS yoksa
Tava
aa.
SKS çekelim.
olmaz mı?
Beyler MG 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 MG.
MG MG.
MG'yi de çektik.
Olur.
MG'yi de çektik. Tava olur da oğlum onun amblemi fazla lan, bir amblem fazla.
Tamam. Boş abi şu an.
<laughs>
Ama MG okey. MG okey. Uzi'lerden bir tanesini seçin.
SKS çekelim ya bence.
Bir tanesini seçelim Uzi'lerden.
Firavun.
İlki bu.
Firavun.
Abi diğeri daha güzel bence.
Oğlum bu bize hitap etmez ya, bu. Bu
Firavun.
Diğeri daha güzel.
arkadaşlar.
Firavun.
Aynen, bunun rengi de güzel. Ölüm mesajı da çok güzel arkadaşlar. 4 tane amblem verip bunu da aldık. Geriye 2 tane amblemimiz kaldı.
Abi M24
Güzel. M24 onu o zaman aa hangisi ama bir dakika. Şimdi arkadaşlar 2 tane M24'ümüz var.
Hmm.
Biri bu şekilde. Bu da güzel. Yalan yok. İkincisi de bu şekilde.
Bu daha güzel gibi ama.
Daha güzel ya.
bu daha güzel.
Bunun ölüm mesajı güzel ya.
Evet.
Diğerine göre evet çok güzel.
Bence bu.
O zaman M24 olarak da arkadaşlar 7 denizleri alıyoruz.
Alırız.
Almak için hemen geliyoruz. Hatta gelmeyelim oraya. Biz birazcık daha açalım. Buraya da 60 yapalım ki iki kere dönüştürelim. Okey. Açmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Haydi bismillah. Yap o şovu yap. Ver iki tane. Bitti. Bitti.
Oy.
Geldi, hayırlı olsun. Hemen giriyoruz buraya arkadaşlar. Buradan 7 denizler M24'ümüzü de aldık. Hayırlı uğurlu olsun. Nice abi. Nice. Cillop gibi oldu. Şimdi diğer seçeceğimiz silah bizon mu?
SKS olabilir mi? SKS.
SKS olabilir. Bizon olabilir.
Yani aldık ama.
Aa oğlum 3 tane Uzi mi varmış burada?
Evet.
Oo lan bu da güzelmiş.
Ay yok ya, Firavun daha iyi bence.
E tabi Firavun daha iyi, orası ayrı da.
Firavun.
Okey, bizon için uğraşalım. Sonra bir SKS'lere karar verelim. Hızlı bir şekilde arkadaşlar vurduk. Şöyle açarken de keşke silah alabilsek. SKS'yi verdi. Oğlum mükemmelsin.
Evet.
Bu şekilde devam. Hiç bozma. Bozma çizgi. Ver ver çıtırından serisinden bir iki tane daha gelirse aşırı güzel olur. SKS verdi.
Aha.
Yine SKS verdi.
Evet, SKS.
SKS verdi. SKS verdi. Çok güzel. Çok güzel. Kaç oldu? 58. Şuraya da bir 60 yaptık mı ya? 60 yaptık gibi. Vurdum bir tane daha. Hemen bakıyorum. Çıkmadı.
Şimdi onu vermez.
Çıkmadı.
Hadi be oğlum. 2 tane verdi.
Scar hala vermedi ha.
2 tane verdi. Scar'ı harbiden vermedi. Ya da verdi biz görmedik. Yani arkadaşlar umarım vermiştir.
Bence vermedi ama.
Scar'e hemen bakalım. Scar'a geldi. Vermiş ya oğlum.
Vermiş lan.
Bak işte ya. Arkadaşlar kaçıncı saniyede çıktı çok merak ediyorum. Yorumlara mutlaka yazmayı unutmayın. Oraya da ekstra bakabiliriz. Şimdi gelelim buradaki parçacıklara. Buradan da 2 tane geliyor. Toplamda 5 adet oldu. Gayet iyi abi. Gayet iyi. Hemen Mighty'ye tekrardan giriyorum.
Bir tanesi.
Buradan ne alıyorduk beyler? Bizon alıyorduk değil mi? Bizon'u.
Evet, güzel.
Tamamdır. Bizon'u da aldık. Hayırlı uğurlu olsun. Kaçıncı silah oldu bilmiyorum. En son arkadaşlar atölyeden birlikte bakacağız. Ama iyi gidiyoruz şu an. İyi gidiyoruz maşallah.
Bence güzel gidiyoruz ya.
Bence de güzel gidiyoruz.
Abi umarım bozulmaz. Umarım bozulmaz. Bir ikili daha geldi.
Çok güzel.
Oğlum size bir şey değil mi? Açtığımız en iyi Mythic olabilir. Umarım nazar değmez. Umarım nazar değmez. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Hayvan gibi klasik sandık kupon parçacığı verdi. İki tane daha geldi bundan. Abi bana bir iki tane daha ver. Bana 4 oldu mu? 4 oldu mu? Çok güzel. Beyler SKS'lerin hangisini çekiyoruz? Bakın SKS olarak
SKS aldık zaten bir tane. Diğeri kaldı.
o zaman bunu çekiyorum.
Tekini
Bence de bu.
Aa, UMP almadık mı?
Direkt aldık hemen.
Aa UMP evet
UMP almadık.
UMP bak.
evet.
Ama SKS bir tane
Alabiliriz.
SKS bence.
çekmedik bize.
SKS o zaman şöyle yapalım oğlum. Zaten alabileceğiz. İlk SKS'yi alalım. Arkadaşlar ondan sonra gidelim bir de UMP alalım. Çünkü UMP bize lazım. UMP olmazsa olmaz ya. Yakın temasın kralı diyebiliriz.
Aynen.
Tabii MG falan da var da hafif makinalı olarak çok güzel bence.
Scar yine verdi.
Burada Scarlet'i ver.
Scar'ı veriyor. Tamam sıkıntı yok. Süresiz her şey aldık. Bir tane daha geldi. Abi bir 4 tane yapalım amblemleri seri bir şekilde.
Şey de alabiliriz abi. Kar 98.
Olur, onu da alırız. Yeter ki amblem atsın. Çok güzelsin. Bu şekilde devam. Hadi oğlum. Bir tane daha.
Bakıyorum şimdi.
Nice. Akıyor.
Çok güzel.
Vallahi akıyor. Arkadaşlar yani bakın like atanların şerefine muhtemelen şans oranımız arttı.
Helal olsun.
Helal olacak. Zaten orası kesin. Orası kesin arkadaşlar. Yani hala like atmayırsanız mutlaka like atmayı unutmayın.
UMP.
Buradan UMP'mizi de alıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Beyler 9K UC'miz var. Oğlum UC'miz bitmiyor maşallah lan. Bunu dedim diye umarım boka sarmaz. Umarım. Bir tane daha geldi. Bir 3 tane daha lazım bir silah için. Devam ediyoruz. Ha gayret. Son 2. Son 2.
Abi ikili bitir.
At bir tane onludan. 2 tane. Son bir. Son bir. Verdin gittik. Verdin gittik. Ha gayret.
Bitir.
Hadi artık ver. Barı doldurmayayım. İlla barı doldurtacak bana ya.
Verdik işte.
Neyse. Güzel güzel. 4 tane daha oldu. Beyler ne kaldı? Ne kaldı? Ne kaldı?
Kar 98 eksik.
Aa.
Vektör var.
Ama bir dakika.
Vektör de eksik. Doğru.
Biz mumya sandığından siyah vektörü aldık. Onu da söyleyeyim size.
Evet. O zaman Kar 98.
O zaman Kar 98 arkadaşlar.
Eksik.
Aynen. Kar 98 5. Beyler MK aldık mı?
Oha. 5 ne yapıyorsun ya?
MK aldık mı? MK aldık mı?
MK alamayız ya.
MK aldık ya.
MK hiç yok.
MK gider.
MK hiç yok arkadaşlar. MK'yı direkt cukkaladık. Kar 98 şu anlık bir arka planda kalabilir.
Bence de.
Bir amblem vallahi arkadaşlar cimrilik yapıyoruz. Bir amblemin artık lafını yapıyoruz.
<laughs>
Maalesef maalesef yapacak bir şey yok. Hayat şartları. PUBG'de UC'ler böyle böyle arkadaşlar. Allah'tan hesap.com.tr'de ucuz da. Yolumuzu buluyoruz. 2'de 2. Son 2 tane daha. 2 tane daha. Son oğlum 3'te 3. Hadi.
Hadi.
Bence.
Ah be. Oğlum bu arada sana bir şey diyeyim mi? Aşırı çok iyi açıyoruz.
Oha.
Vallahi mükemmel.
Bayağı güzel gitti bu arada.
Güzel. Arkadaşlar indik aşağı doğru. Bir tane daha alıyoruz.
Ne alabiliriz?
Ne alalım?
Mini alalım mı?
Neyi alalım?
Mini.
Ne?
Mini.
QB'si de alabiliriz.
Mini mini.
Mini dedi, mini mini.
Mini mi? Mini nerede?
En altta bak.
Aa doğru lan, biz mini'yi nasıl unuttuk? Tamam, mini de aldık. Yasin'in sesi birazcık boğuk geliyor arkadaşlar. Bunu da çektiğimize göre o zaman geldik buraya. 5900 UC'miz var. Bir 4 tane daha amblem bence aldık. Yaptın o sporu.
Hesapta bir de şey eksik bu arada.
Ne eksik?
Bence 5'te 5 verdi.
M4A1.
Oğlum
Bir tane SKS
Oy.
Oha yine
bokunu çıkardı
vardı.
SKS.
gibi ha.
SKS.
Vallahi bokunu çıkardı gibi arkadaşlar. Güzel, bir tane çıktı. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz.
M4A1 de eksik.
M4 de eksik harbiden lan. M4 almadık he. Vallahi onu da almamız lazım ama bize serisinden klasik sandık o M4 değil oğlum.
Klasik sandık açacağız zaten. Rüzgar gelecek ya.
Bozuk M4.
M16, M16.
Bozuk bozuk.
Allah Allah.
3 bir tane daha ver.
Son bir tane. Ha gayret oğlum, en erken şekilde. Nice. Çok güzelsin.
Tamam.
Çok güzelsin. Şimdi arkadaşlar iniyoruz aşağı doğru. Buradan ne alıyoruz? M16'mızı da aldık.
Yani.
Hayırlı uğurlu olsun. Şu an kaç tane silah aldık bilmiyorum ama çok güzel açılım yapıyoruz bence. Şu Vektör M24 ya şu imkansız da niye olmasın ya.
Maşallah.
Şöyle bir onludan
Şu Vektör'ün öldürme mesajına baksaydık ya.
bakarız bakarız. Daha demin gösterdim ama muhtemelen görmediniz.
Vektörü
Bir daha gösteririm. Ama ondan önce 4 tane amblem lazım. Çok iyisin.
Çok güzel.
Oy.
İşte bu.
Oy.
İşte bu ya. Bu kadar ya. Bu kadar kardeşim.
İki tane daha verdi.
Bir onlu da bir iki tane daha çıkarsa mükemmel olur. Bir tane daha geldi. Son. Last. Last son. Ha gayret. Şaka maka kaç tane amblem. Arkadaşlar birinizden rica ediyorum. Videoyu başından sonuna zaten buraya kadar izleyen adam kaç tane amblem kastığımızı bilir. Mutlaka yorumlara bu kadar bu kadar amblem kastınız yazarsanız çok tatlı olur. Çünkü biz 30-35 amblem dedik ya, daha fazlasını kastık bence.
Bence de.
50 net vardır bence.
Yani, bilmiyorum ama ben tam sayısını sizden öğrenmek istiyorum. Mutlaka yorumlara yazmayı unutmayın. 4 tane daha kastık. Hemen geliyorum aşağı doğru. Beyler ne alıyoruz?
Ne alabiliriz ki?
Vektör, Uzi, QBS,
Bir eksik QBS gibi gözüküyor.
mızrak. Bir de bu var.
Mızrağa gerek yok.
Abi eksik olarak QBS var bence ya.
Evet QBS var eksik.
Tamam.
QBS.
QBS'de arkadaşlar çektik. Çektik. Hayırlı olsun. Doğru söylüyorlar. Sonuçta QBS'de bir silah. Bunun da geliştirebilir deseni olsun. Devam ettik. 1745 UC'miz var. Bir silah daha gelir mi? Biliyorum bir tık abartıyoruz ama niye olmasın? Niye olmasın? Yani istersen olabilir. Yeter ki iki tane at. Yaparız. Bir tane geldi.
Bir tane geldi. Ha gayret, ha gayret, bozma bizi. Son iki, son iki, son iki. Ha gayret.
Ver.
Son bir.
Son bir.
Ananı avradını.
Ver. Ay işte ya.
Son.
Ah lan.
Hayır ya.
Aga, aga yapma be. Arkadaşlar şaka maka bir yana toplamda 1200 açılım yapmışız. Gayet iyi. Gayet yeterli.
Tekli atlat.
Tekli açalım, tekli açalım. Sanmıyorum çıkacağını da. Hani belki bir umut arkadaşlar.
Belli olmaz ya.
Belki. Hani olur da çıkar mı kar hani. Nerede o bizde şans? Versen var ya mükemmel olur. Hadi oğlum son galiba bu. Vurdum. Vermedi. Vermedi, vermedi, vermedi.
Evet.
Olsun, 3 amblem cebimize yazar abi. Fena değil. Peki G paramız falan var mı? Onlar da yok. Onlar da yok arkadaşlar. O zaman hazırsanız atölye yerini açıyorum. En son 7 adet geliştirilebilir silahımız vardı. Atölyeye girdim ve şu an an itibariyle 22 adet geliştirilebilir silahımız olmuş.
Oy. İyi.
Yani bu demek oluyor ki biz toplamda kaç silah almışız? 27 eksi 22 eksi 7 16. 16. 2 saat düşünüyorsunuz değil mi?
Evet.
Toplamda 16 geliştirilebilir silah almışız. Bence fena değil. Bence fena değil. Aslında bir 8100 daha olsa muhtemelen orayı komple fullerdik arkadaşlar. Çünkü çok bir şey kalmadı. Yanlış bilmiyorsam atölye kısmına geliyorum. Burada geriye kalan silahlarımız mızrağımız 4, vektörümüz 4, 8 amblem. Burası da 8, 16, 20, 25, 30. 30 amblem az değilmiş lan, 30 amblem de iyi iyi.
Toplam gerisi.
İyi iyi, fena değil. Ama 17 destansılı bir hesaba göre bence arkadaşlar 22 adet geliştirebilir silah mükemmel. Harbiden mükemmel. Çok iyi, çok güzel.
Abi bir şey diyeceğim.
Heh.
Ben hesap makinesine gittim geldim de 15 tane almışız.
Harbi mi?
Evet, 16 olmuyor.
Arkadaşlar <laughs> bir de size laf yaptım ya.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar iyi iyi, ben çaktırmadan bir tane fazla söylemiştim. Sırf siz anlayın diye yani, yoksa yanlış hesapladığımdan değil de. Güzel, 22 adet geliştirebilir silahımız oldu. Toplamda 3 tane malzeme.
Hangi materyal?
Ne basalım? Ne basalım? Oğlum çok seçenek var. Neyi basacağız ki?
Bir tane daha materyal olsa bir tane silah 4 yapılıyordu ha.
Evet yapılıyor da ben Groza'yı aradan çıkartayım. Hiç Groza'mız yok çünkü. Arkadaşlar gelişmiş suretinde hızlı bir şekilde basıyorum.
Yok lan.
Bir tane daha malzeme lazım.
Materyal.
Zaten bölüm bölüm yapacağımız için yavaş yavaş hepsine gireceğiz. Yeri gelecek atölyeyi komple fullleyeceğiz. Ama ondan önce silahı hallettiğimize göre sıradaki videoda gidiyoruz. Paşalar gibi arkadaşlar şöhret kısmına geldik. Destansı yerine girdik ve buradaki 3. bölümde destansıyı geliştirebildiğimiz kadar geliştireceğiz. Ben diyorum ki bir 30-40 lan destansı gösteriş çok zordu arkadaşlar. Elimizden geleni yaparız. Sadece sizden tek bir ricam var. Kesinlikle like atmayı unutmayın. Ve tabii ki de envanter kısmındaki klasik sandıkları unutmadık. Bunun üstüne 652 tane klasik sandık kupon parçacığımız var.
Okey.
13'te zaten direkt kuponumuz var. Bunları direkt birleştirdik. 70 tane. Beyler 90 tane klasiğe 2 tane buz diyarı çıkartmışlığım var. Ama dilek tut varken. Şimdi burada nasıl olur bilmiyorum. Deneyelim, deneyelim, deneyelim. Oğlum bana niye tekli tekli popülerlik atıyorsunuz? Sapık mısınız?
Bir buz diyarı çıksa var ya fena olur. Oğlum bu metal orman değil mi? Aa, lan buradan bakınca ne kadar çok benziyor. Çok garip, çok garip. Şöyle arkadaşlar serisinden yapıştırdık. Şimdi dilek tut yok ya. Biz neyin çıkıp neyin çıkmadığını anlayamayacağız değil mi? O yüzden ben geçişsiz vuruyorum. Eskiden anlayabiliyorduk. Şu an anlayamadığımız için arkadaşlar biraz da heyecan olsun. Hemen şöyle bakalım. Bir sarı dönüşürse zaten. Evet dönüşürse.
Evet.
Güzel, RP'yi de 40 yaptık. RP'yi 40 yaptık. 50 olduğunda iki destansı bir geliştirebilir silah alıyoruz. Abi bir anda ekrana şöyle buz diyarı patlamadı mı? Nerede? Nerede? Anca patlayacak da. Yasin senin taktiği devreye sokuyorum burada. Şöyle 3, şöyle de 4, hayırlı uğurlu olsun diyor muyuz?
Hayırlı olsun.
Haydi.
Diyoruz ya.
Yasin tutarsa buradan uzak.
Abi çıkarsa mükemmel olur da. Önce bir sarı dönmesi lazım. Da sarı dönecek de biz göreceğiz de. Oho. 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane vurduk. Geldik ardına. Bir tane onlu. Arkadaşlar şaka maka bir şey değil mi? Efsanevi çıkmadı direkt. Vallahi efsanevi çıkmadı. Vurdum bir tane daha.
Al.
Oğlum efsanevi vermedi lan. Hepsini tekli tekli açıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bir tane bile bir insan vermez mi lan?
Ah be.
Neyse arkadaşlar şöyle motive ediyorum kendimi. RP'miz şu anda an itibariyle 43 seviyeye kadar ulaştı. Buradan hemen ödüllerimizi de toplayalım. Burayı en son açacağız 3. bölümde. Şu anlık kalabilir. Ekstra yapacağımız görev falan var mı? Ha, şunları da tamamlayalım. Ver abi bunları.
Abi premium sandık var mı hesapta?
Premium sandık var mı?
Belki
Çok güzel bir soru.
Vardı
M7 çıkar belki.
Bakalım.
vardı. Vardı.
Bakalım. Aa 21 tane var.
21 tane
Oğlum aklınıza bin yaşayın lan dur. Bir tane tekli, bir tane tekli. Lan bir destansı çıkarsak var ya fena olur da işte. İşte silah da olur arkadaşlar. Vallahi silah da olur. M7 çok güzel. Umarım M7'yi de aradan çıkartabiliriz. Yani 16 geliştirebilir silaha ulaşabiliriz. Şu an 22 tane oldu. 22 tane. Neden 23 olmasın?
Değil mi?
Tabi 23 olması için öncelikle bir kere dönmesi lazım. Umarım tez zamanda döner. Vurduk bir tane daha. Ha gayret oğlum. Yere düştü. Kastı. Birazcık kastı. Bir sarı. Bir sarı. Garanti ödül. Aha kardeşim yani sen döneceksin de.
Millet bekleyeceğin alıyor ya vallahi.
Vallahi billahi millet tekten alıyor, bize gelince yok arkadaşlar. Yok vallahi yok. Neyse elimizden geldiğince silah sayımızı da yükseltmeye çalıştık bu bölümde. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Bir sonraki videoda eğer 10.000 like gelirse 3. bölümde gidiyoruz. Bu hesabın destanslarını yükseltmeye çalışıyoruz. Çıkmadan önce birer like atmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.